Bu yaptığımız için.
Bak basınca bir aydınlandı bu arada.
Hmm.
Niye öyle oldu? İyiymiş.
Aa, çok iyi.
Evet.
Tamam, iyi, bu beni mutlu etti şu an.
Güzel güzel, ben de hoşuma gitti. <laughs> Evet ya, evet dediği bir yerden, çok tanıdık bir yerden.
<laughs> Aa, sponsorlu içerik. <laughs> Ee, Tanıdık bir yerdenin ikinci konuklu bölümünde mezoterapi videoları dönüyor.
Geldi o konu.
Yani sürekli abi.
<laughs>
Hani neden? Çünkü ışıltılı bir cilt, bembeyaz, işte bütün o cilt lekelerinden arınmış, gözaltı torbaları kalkmış ya da işte morlukları, artık neyden şikayetçiysen.
Evet.
O kadar güzel bir şey vaat ediliyor ki.
Kendinize söz verin. Çünkü siz bir startup yatırımcısı değilsiniz.
Siz bir startup yatırımcısı değilsiniz.
Kesinlikle öyle.
Ama yoksa da yani hiç problem değil.
Evet.
Pastayı kendimiz yapabiliriz. Kaldı ki yapmış, hemen bir e, çatal almak isterim buradan.
Hemen.
Eline sağlık Ömer'cim.
Afiyet olsun.
<laughs> Sonra bu toplumda biz kimiz ki bu şekilde görünmek için estetik operasyonlara para döken kadınları yargılayalım?
O kadar doğru ki.
Muazzam.
Çok doğru.
Sen kimsin ki abi şimdi yarattığın şeyden ötürü gelip onun öyle düşünmesini yargılıyorsun?
Evet.
Ha şu konuda derinlerde.
Evet.
O da öyle öğrenmiş, o da öyle, o da öyle. E, e nereye kadar gidecek?
Ee, bir, bir yerde dur demek lazım buna.
Aynen öyle yani. Neyse ki terapiye gidiyoruz.
Katılıyorum.
Buradan da Hiwell'e sponsor olamıyor Hiwell bana ama evet.
<laughs> Olsun yine de. <laughs> Bu tam öyle bir bölümdü bu arada.
<laughs> Yani benim bütün bölümler biraz öyle.
Doğru.
Yani umarım bir gün olur diyelim.
Umarım.
<laughs>
Aa, çekiyor değil mi hala? Doğru.
Bence çekiyor yani. Başardık be, cheers yapar mısın? Ama suyu soğudu.
<laughs> Olsun. Bir daha koyarız.
Bir sonraki bölüm görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.